Arkadaşlar bugün biz Toy Box, Süper Toy Box oynuyoruz. Hadi oyunumuza başlayalım. Yüklenmesini bekliyoruz şu anda. Şimdi ben nerede kalmıştım en son? Burada. Uzaylıda kaldım ilk önce çünkü şimdi reklam geldi arkadaşlar. Hadi bunu soyalım. Soyuyoruz elimizle. Bunu sadece şekilde kıracağız. Dur şu an arkadaşlar. Tıklayıp bunu açacağız. Oyuncağımızı yapalım. Şu an üçüncü haritadayım ben. Yani en son haritada olabilirim. İkinci harita bitti. Üçüncü haritayı da bitireceğiz şimdi. Yani bir, iki, üç falan bitti onlar. Oyuncağımız bitti. Yine reklam çıktı. Arkadaşlar şu anda <clears throat> şeyimizi bitirdik. Yani oyuncağımızı bitirdik. Ben burada bayağı bir yapmıştım eskiden. Arkadaşlar hep de reklam girmesi normal değil mi? Şimdi yine aynısı soyuyoruz onu. Sonra kırıp oyuncağımızı yapacağız. İçindeki oyuncağı onları soyalım. Şimdi tıklıyoruz. Acaba bu bunlardan biri gelecek arkadaşlar. Şimdi çünkü artık bitiyor bu oyuncakların. O koleksiyonu bitiyor. Sonra başka bir şey, başka bir tane yumurtaya geçeceğim. İlk önce gözleri ayarlayalım. Şimdi papyonu, elleri. Ellerini ben biraz değişik yapıyor olabilirim. Arkadaşlar hep hep reklam çıkıyor. Reklamları o yüzden sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi bir reklam oynuyoruz. Reklamı güzelce çarptık. Harikayım biz. Çıktı. Hadi bakalım devam edelim.
Başka bir tanesini açacağız. Kalan. Hep reklam girmesini istemiyorum. İler şurada şeyin çıkmasını bekleyeceğiz. Hop tamam. Yaptık şimdi. Hmm, önce orada bir şey çıkacak. Bir şey. Hop sık bastık. Yine şuradan bir işaret çıkmasını bekliyoruz. Tamam. Arkadaşlar şimdi şeyimize başlıyoruz derken tamam. Şimdi yeni bir şey açıyoruz, kutu. Şimdi bunu açıyoruz. Bitkiyi sulayacağız hani. Sula, suladıkça sulayacağız. İçinden bunu açacağız. Bastım. Şimdi arkadaşlar oyuncağımızın yine aynısı. Oyuncağımızı inşa edeceğiz. Tamam, oyuncağımızı inşa ettiğimize göre gözleri koyalım bir. Gözleri yerine koyacağız. Şimdi bakalım, gözleri yerine koyalım. Şimdi desen ekleyeceğiz. Tamam. Hmm. Ha, çıkmış o. Hadi bakalım. Şurada bir tane X çıkması gerek. Onu bekliyorum X'in çıkmasına. Hadi artık X çıkmalısın. Bilmiyorsun. Tamam. Şimdi çıkalım. Çıkmalıyım bu reklamda. Reklam oynamayı sevmiyorum. Hiç. Evet. Ve hangi dedim ben? Tabii ki de arkadaşlar şurada. Siz görmeyebilirsiniz. Şu an oo, bayağı bir şey bitti şu an. Olur. İlla reklam izleyeceğiz abi. Asla bu reklamı kullanmam. Basmakta da zorlanıyorum be. Hadi sene ya. Tamam. Zorlamak istiyorum. Şimdi diğer şeyi açalım. Bunu da aynı. Sulayacağız, sulayacağız, sulayacağız. Yeter bu sulamak.
Tıklayalım tıklayalım tıklayalım. Şimdi hadi bakalım. Bunları yerlerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Parçalarını oyuncakların. Hop. Bitti. Bu üç göz olmalı. Evet, üç göz gerçekten de, çünkü göz yerleri var. Nasıl üç göz oluyor bilmiyorum. Şimdi desen ekleyeceğiz. Arkadaşlar. Desen bence iyi oldu.
Tüm bayram ihtiyaçlarınız için çözüm kredi. Kredi deyince Yapı Kredi.
Biraz da bir bekleyelim. Sıktım. Şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım. O da en, en baştakine gidiyor. Şimdi bundan bir tane acaba acaba nasıl bilmiş?
Yeni Herbal Essences. Gül yaprağı yumuşaklığı saçlarında. Gül özüyle zenginleştirildi.
Bir tabi reklam geliyor arkadaşlar.
Hemen deneyin.
Ne ha böyle kırıyoruz. Sadece böyle kırıyoruz. Ama sadece şöyle gerçekten rahatlatıcı ve eğlenceli bir oyun. Şöyle şöyle yapmalıyım. Şu. Kartopu mu atıyoruz abi? Hop arkasına hoppala. Yedi kafasını şöyle tokmalı. Hop hop. Arkasını da şa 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 şa. Şa arka baka bak şa. Bakalım bakalım hemen kartopu. Şeker kartopunu atalım. Şekeri kartopunu atalım arkadaşlar. Kardan adam şekerine top atalım. Kartopu. Az önce gözü nereye eklediğimi düşünürken ben biraz saçma saçma bir yere ekledim o gözü. Ama nereye ekledim bilmiyorum. Malzemeleri bana göre. Bunlar bekleyecek miyim reklamı? Hadi artık reklam. Sıkmalıyım arkadaşlar ikinci. Ha, reklamlara güvenmiyorum zaten. Abi ben tıklamadım az önce ona. Tamam. Bekliyoruz şurada X çıkmasına. Tamam, X'imiz çıktı ama yine ben basamadım. Basamadım değil şimdi. Bu canavarımız da bittiğine göre bu oyuncağımız dedim. Oyuncağımız da bittiğine göre tavşan. Şimdi daha farklısı geliyormuş.
Şimdi şu şeye geçelim. Reklamı artık olmayacağım ben. Çünkü reklamı sevmiyorum. Hadi artık X'in çıkmasını bekliyorum. Süresine basamıyorum. Şimdi bakalım. Stüdyonun şu bittiğini. Tamam. Basalım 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 basalım. Oyuncağımızı koyalım. Koyalım oyuncağımızı. Şöyle gözlerini koyalım. Hemen oyuncağımızın bekliyoruz.